Pek inanmak istemediğim bir sebebim var.
Efendim Savaş.
Ayşen. Tek suçlu ben miyim? Hı? Bir şey söyle.
Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Atıf kaçtı gitti. Ama ben buradayım. Her şeye göğüs geriyorum. Atabey'in saldırılarına, senin uzak duruşuna, her şeye. Atıf nerede? Yok. Ama hala ben suçluyum, öyle değil mi?
Ben ne düşüneceğimi bilmiyorum. Gerçekten Savaş. Ben sadece Atabey'in beni affetmesini istiyorum. Çünkü onu çok seviyorum. Lütfen Savaş. Lütfen.
Dur bakalım Atıf. Ben ödeyeceğim.
Canım ne fark eder ha sen ha ben. Aa.
Ben davet ettim seni.
Yok olmaz, hayatta izin vermem.
Koy o cüzdanı yerine Atıf'cığım.
Ya hem bak kendin diyorsun Katipoğulları'nın damadı oldun diye.
Olmaz dedim. Ha, akşam kulübe gel. İçkiler senden olsun. Anlaştık.
Tamam anlaştık.
Pardon. Efendim? Ne? Nasıl olur? Aferin size. Adam diye bırakıyorum ben de sizi oraya. Şirkette sorun var, acil çıkmam lazım. Bekleyin beni. Geliyorum ben.
Sade bir Türk kahvesi istiyorum, hesaba eklensin.
İkramınız olsun efendim.
Selam.
Hoş geldin.
Neden hızla çıkıp gittin? Ayşen sana para teklif etmiş, ona mı kızdın?
Evet.
Cahil bir kıza küsüp kendini buraya mı kapatıyorsun Ata? Hı? Konuşmayacak mısın? Susacaksın öyle mi? Tabii. Atanın değerleri var. Kuralları, prensipleri, değil mi? Ama o kurallar bize acı çektiriyor. Acı. Bir gecede yalımız elimizden uçup gitti.
Beyler hadi paydos. Bugün erken paydos, hadi bakayım.
Peki neden Ata? Neden? Ata susuyor. Ata hep sessiz. Sonra bir tasarım hazırlıyor Ata. Borcumuzu harcımızı silecek diye bize umut veriyor. Atıf o tasarımı çalıp savaşa götürüyor. Ve Ata yine sessiz. Yine susuyor. Beraber göğüslüyoruz ama neden oluyor, neler oluyor hiçbir şey bilmiyorum. Çünkü Ata hep susuyor.
Belki sana kıyamadığım için susuyorumdur. Belki duymak istemediğin şeyleri bildiğim için susuyorum.
Ne demek şimdi bu?
Bir şey demek değil Üftade. Bir şey demek değil.
Adamı yedin bitirdin be kadın, yedin bitirdin ha. Sülalece yediniz. Neyin hesabını soruyorsun da konuşmuyorsa asaletindendir.
Anne, iyi misin?
İyiyim. Saliha kaç kez ev giysileriyle dolaşma dedim sana. Hizmetli kıyafetini giy. Bir sorun mu var Saliha?
Yok. Yok Rezan Hanım. Çatabilecek kimseyi bulamıyorsun değil mi anne Salih abladan başka? Gidip gelip ona vuruyorsun.
Sen Saliha'yı bırak da abinin başımıza açtığı işi düşün. Ne kadar zarara girdiğimizin farkında bile değilsin.
Vallahi beni hiç ilgilendirmiyor.
Nereye gidiyorsun? Hiç saygın kalmadı. Seninle konuşuyorum.
Saygı? Komik oluyorsun anneciğim. Saygı ve sen. Ailem bana saygı duymayı öğretmedi.
İleri gidiyorsun. Nereye gidiyorsun dedim sana.
Boğuluyorum bu evde. Hava almak istiyorum biraz. İzin verirsen tabii.
Bütün amacımız çocuklarımız daha güzel şartlarda okusunlar. Bir nebze olsun yüzlerini güldürebilirsek ne mutlu.
Okuldan gelir gelmez televizyonun başına oturuyorsun. Dizi mi soracaklar sana okulda, magazin mi ha? Geç bakayım derslerin başına.
Aman anne ya.
Bana bak, sen yeni yeni huylar edindin. Canımı sıkma benim, tamam mı?
Aman iyi be, bir televizyon keyfim var, o da olmasın.
Melike, senin dilin fazla uzadı ama. Tamam, Fatih de sen de beni hiç umursamayın, değil mi? Hiç umursamayın. Tabii, hepinizin hizmetçisiyim ben çünkü.
Anne tamam bak. Al kapattım, mutlu musun şimdi?
Sen ne yüzle geliyorsun hala buraya?
Ya sen kimsin? Sana hesap mı vereceğim? Yürü git işine.
Ulan.
Şerefsiz.
Ayşen? Babamla ne olduğunu bana anlatır mısın? Söylediğim gibi işte. Zararını karşılamak istemiştim sadece. Ben bilmiyordum.
Eminim. Ama bu söylediğin ona çok ağır gelmiş olmalı.
Beni affetmeyecek mi?
Ya bilmiyorum. Yani bekleyeceğiz. Öyle bir babam. Ben ne yapayım peki? Hala aklım almıyor. Atıf nasıl böyle bir şey yapar? Yani öyle birisi de değildi yani.
Bir şey anlatıyorum, nereye gidiyorsun?
Benim çıkmam lazım. Atabey'le konuşacağım. Aklım onda kaldı. Sonra konuşuruz, olur mu?